Bir Müslümanın her işittiğini yalan mı yanlış mı diye, doğru mu diye test etmeden başka Müslümana aktarması, başka günah işlemesine gerek yok, vebal olarak o Müslümana yeter. Hadisi görüyor musunuz? Aman ha! Ne her duyduğunuzu aktarın, ne her duyduğunuza inanın. Ne de her duyduğunuzla amel edin. En tehlikelisi de bu. Ne yapın onu? Mutlaka doğruluk süzgecinden geçirin. Müslümanlar yalan yanlış sözlerle az mı ailesiyle bozuşuyor? Söyler misiniz bana? Ortaklıklar az mı bozuluyor? Dostlar az mı birbirine küsüyor? Niye oluyor bu? Ha, eşim de zahmet edip de Hucurat 6. ayeti bir Müslüman okumazsa böyle olur işte. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikum binebe fetebeyyenu. Ey Allah'ın imanla müşerref kıldığı kulları! Size yalan söyleme zafiyeti olan birisi bir Müslümanla ilgili bir haber getirdiğinde hemen o Müslümana gidip de sataşmayın, küsmeyin, kavga etmeyin, didişmeyin, o sözün aslını iyice araştırın, bu size farz-ı ayındır. Aa, bu Müslümanlar Kur'an kültürüne ne zaman vakıf olacak ya Rabbi? Bir münafık eşinin aleyhinde bir şey söylüyor, hemen seninki çakmak taşı gibi alıyor. Boşanmalar birden olmuyor ki mübarek. Bunun bir mazisi var. Bir münafığın bir laf taşıması var. Birinin dolduruşa getirmesi var. Öyle mi? Ortaklık birden bitmez ki. Komşuluk birden bitmez ki. Dostluklar birden düşmanlığa dönüvermez ki.